Sen işin önemini anlamadın galiba. Al şu çeki. Aksaraylı Necmi'ye git. Ona de ki istediğini bulursan İskender Bey seni bu piyasada tek yapacakmış de. Mezarın içine girmiş olsalar bulur çıkarır.
O koltuğu boş bırakmaya gelmez İskender. Geç otur.
Müsaade edersen bir süre boş kalacak baba. Ne zaman kendimi ispat edersem o zaman oturacağım.
Sen daha doğduğunda o koltuğu hak ettin. Öyle her badireden sonra küseceksen işimiz yaş.
Yok baba. Bu ilk ve son. Oraya öyle bir oturacağım ki hiçbir kuvvet beni oradan kaldıramayacak. Sana söz veriyorum.
Turan'la Gevaşlı görüşmüşler. Senin layık olduğunu ispatlaman için sana bir şans daha vermeye karar vermişler.
Eksik olmasınlar. Ama bunu senin için yapıyorlar. Benim için değil.
Sen ben diye bir şey yok İskender. Bir Tatarlar var, bir de diğerleri.
Merak etme baba. Layıkıyla yapacağım.
Bundan sonra yalnız gezmeyeceksin. Ben Fuat'la konuştum. Bu meseleler çözülene kadar etrafında etten bir duvar olacak.
Daralıyorum baba ben. Hem bir de bu saatten sonra. İskender korktu. Yanına adam doldurdu mu desinler.
İskender, senin gücünü bilen zaten senin yanına bile yaklaşmaya cesaret edemez. Ama bu Ömer gibi deliler için tedbir almamız lazım. Tedbirimizi baştan almış olsaydık dünü yaşamazdık. Bugün de kimsenin diyecek bir şeyi olmazdı.
Mesele oysa Ömer'in aklını başına getireceğim. Az kaldı. Küçük bir işim var. Onu halledeyim. Ömer beni gördüğü her yerde besmele çekecek.
Bana müsaade var mı baba?
Nereye bu saatte?
Ece'ye gideceğim. Dünden beri o da merak içinde.
Harbi yakında meselenizi öğrenir. Kıza da sana da sıkıntı verecek. Dikkatli ol İskender. Ne diyorsun Fuat? Ne düşünüyor sence?
Onun yerinde kim olsa aynı şeyi düşünür. Ömer'in kafasını ezmeyi.
Fuat, seninle 20 yılı aşkındır bir abi kardeş ilişkimiz var. Ne düşünüyorsan açık açık söyle. Biz bu çocuğa daha doğmadan bir elbise biçtik. Adını İskender koyduk. Alemi fethetsin istedik. En büyük olsun istedik de bu elbise bu çocuğa oturmadı mı?
Kumaşın hası iyi iplikten dokunur. Bu kumaşın ipliği hem anasından hem babasından sağlam. Elbiseyi biçen işinin ustası. Ama bazen kumaşın açılması, elbisenin tam oturması zaman ister. Biraz sabredeceğiz. Bu elbise bu bedene oturacak.
İskender Bey'e ileteceğim. Merak etme Necip. Büyük iş yaptın. Karşılığını göreceksin. Necip halletti abi.
Aferin lan Remzi. En zor kısmı hallettik. Murat'ı ara söyle. İkinci aşamaya geçiyoruz. Hani senin gözlerin benden başkasını görmüyordu?
Benim kalbimle gözlerim arasında tuhaf bir bağlantı var. Biri bozuldu mu, diğeri de bozuluyor.
Yani çok bozuksun bana.
Sence?
Bozuk değilsin. Aşıksın. Ama ben sana daha çok aşığım.
Bana bak İskender. Bir daha aynı şekilde davranırsan bu iş biter. Çok ciddiyim. Ayrıca bu aşk meşk lafları da ağzına hiç yakışmıyor.
Nasıl affettireceğim kendimi sana? Mesela konuşup durduğun gibi sana birkaç poz versem.
Sen bana poz vereceksin.
Sadece sana. Başka kimse görmeyecek.
Pelin. Ama benim istediğim tarzda ve istediğim şekilde.
Şimdilik normal pozlarla ısınalım. Akşama çok önemli işim var. Eğer istediğim gibi olursa sana söz. Nasıl istersen öyle poz vereceğim.
Anlaştık.
Selamın aleyküm.
Ve aleyküm selam adı güzel. Yeriniz mi dar geldi? Ne işiniz var tamirci dükkanında?
Kurdele kesmeni bekliyoruz. Vallahi millet diyor ki Hüseyin abi kurdeleyi kesmeden olmaz.
Aman Ömer'im. Bana racon kesti. Sakalını kesti. Hatta sesini kesti. Kurdele kes deme.
Hayırdır usta? Beğenmediğin bir durum mu var sakalımızda?
Milleti kandırma. Sendeki bu sakalı gören derviş merhameti var, derviş sabrı var zannediyor. Sonra bir araba sopa yiyor. Sakalını kes ki millet bıyığından anlasın Hamza'nın cevvalliğini.
Aman usta. Bir sefer kestim, hanım korkusundan bir hafta yanaşmadı.